Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı tarafından gelen Jandarma Uzman Erbaş Temini'nin 5000 alımın başvurusu başlamış oldu. Başvurular nasıl yapılır? Adım adım size aktarmış olacağım. Fakat sistem yoğunluğundan sizler de başvuru yapmakta zorluk çekiyorsunuz. Yani sizlerde herhangi bir problem yok. Herkeste bu şekilde bir problem var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şimdi ben de erişmiş olduğum kadarıyla tüm bilgileri adım adım sizlere aktarmış olacağım. Kafanızda soru işareti Allah'ın izniyle kalmayacak. Lütfen dikkatli bir şekilde dinlemiş olun. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ben zaten daha öncesinde bir video çekmiştim. Bundan bir önceki videomda başvuru şartları, genel şartları, aşamaları hakkında tüm bilgileri vermiştim. Şimdi kısaca isterseniz onları da anlatmış olayım. Bilgi sahibi olmayan kişiler de bu şekilde bilgi sahibi olmuş olacaktır arkadaşlar. Öncelikle belirtmek istediğim husus şudur ki 20 yaşından gün almış ve 27 yaşını bitirmemiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. 2020-2021 KPSS puanınız geçerli olmuş olacaktır. En az 50 puana sahip olmanız gerekiyor. KPSS'ye dahil olmuş olan kişilerin hepsi 50 puana sahiptir diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. 2020 puanı mı geçerli olacak, 2021 mi, benim hangisi daha yüksekse onun baz alacaklar gibi sorular da geliyor. Evet arkadaşlar, sizlerin hangi puan daha yüksekse onu baz almış olacaklar. İster 2020 ister 2021 fark etmiyor. Hangisi daha yüksekse onu baz almış olacaklar, bilginize. Daha sonraki süreçte askerlik şartı yoktur. Fakat askerlik yapmışsanız en fazla 5 yıl geçmiş olması gerekiyor. Yani sizler 6 yıl bitirmişseniz, 6 yıldır bitirmişseniz sıkıntıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Elemeler şu şekilde olacaktır. Ön sağlık, spor ve sözlü mülakat şeklinde sizler sınavlara tabi tutulmuş olacaksınız. Bir aşamayı geçmediğiniz takdirde diğer bir aşamaya geçmeniz mümkün değildir. Ön sağlığı geçten spor, sporu geçten sözlü, sözden de en az 70 almış olman gerekiyor ki sıralamaya dahil olabilesin. Daha sonraki süreçte ilk 5000'e girdiğin takdirde ataman gerçekleşmiş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Başvurular son 10 Ekim'de olacak. Başvurular 10 Ekim'de son bulmuş olacak. Geçen alımda en düşük puan 68-69'lara kadar inmişti. Bu sefer 55'lere kadar inecektir diye tahmin ediyoruz arkadaşlarım. Muhakkak sizlere uyduğu takdirde ve gönlünüzde varsa başvurularınızı yapmış olun. Peki başvuru nasıl yapılır, adım adım bilgiye geçecek olursak da arkadaşlar ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Devam ediyor sekmesine tıklayarak Jandarma Uzman Erbaş Temini başvurusuna devam ediyor sekmesine tıklayarak bu sayfaya ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. TC kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi giriş yaparak sizler artık Jandarma Genel Komutanlığı'nın sitesine girmiş olacaksınız. İlk defa bu siteye giren arkadaşlar kendini tanıtma sihirbazı aşamasından geçmiş olacaksınız. Ben bu aşamayı daha öncesinden geçmiş olduğum için karşıma şu an çıkmadı. Bu bilgiyi de kısaca aktaracak olursak da arkadaşlar sizler profil bilgilerinizi, adresinizi, telefon numaranızı, Gmail'inizi veya gerekli diğer tüm bilgilerinizi Girdikten sonraki süreçte artık Jandarma Genel Komutanlığı'nın şu sayfasına ulaşmış olacaksınız. Başvuru bilgilerine tıklayarak başvuru sürecindekiler tıklamış olacaksınız ve daha sonraki süreçte güncel halinde 2022 yılı için sözleşmeli jandarma uzman erbaş temini sekmesine tıklayarak, başvuru sekmesine tıklayarak sizler başvuru adımına geçmiş olacaksınız arkadaşlarım. Daha sonraki süreçte genel bilgiler, başvuru koşulları, elemeler gibi tüm önemli bilgileri, tüm detayları okuyun. Size uyduğu takdirde muhakkak başvurunuzu yapmış olun arkadaşlarım. Bu metnin en aşağı kısımlarına sonraki adıma tıklamış olacaksınız. Sonraki adıma tıklayarak sizler jandarma komando asayiş için lise, ön lisans, lisans dallarının ayrı ayrı başvuruların olduğunu veya bunların dışında mesleki dallara başvuracaksanız yine aşağı kısımlara gelerek tüm ilanları görmüş olabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Daha sonraki süreçte sizler okudum anlıyorum sekmesine tıklayarak devam et sekmesine tıklamış olacaksınız. Devam et sekmesine tıkladığınız takdirde şu görmüş olduğunuz mavi çizgi bir türlü dolmuyor. Sistem yoğunluğundan kaynaklı. Hani herkes şu süreçte başvurduğu için, şu saat diliminde başvurduğu için yoğunluk yaşanıyor. Yoğunluktan ötürü de sizler başvuruda bulunamıyorsunuz arkadaşlarım. Devam et sekmesine tıkladığınız takdirde sadece bir branş hakkını seçmiş olabileceksiniz. Size uyan bir branş hakkını seçtiğiniz takdirde kaydet butonuna tıklayarak başvuru sürecinizi tamamlamış olacaksınız. Yani bundan sonraki aşama kalmış oluyor. Ben de buraya ulaşamadım sistem yoğunluğundan ötürü. Sizler bir tanesini tıklamış olacaksınız ve kaydet butonuna tıklayarak tüm başvuru işleminizi bitirmiş olabileceksiniz. Bilginiz arkadaşlarım. Daha sonrasında herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacaktır. Sistem yoğunluğu gece yarısı veya sabah saatleri erken saatlerde yoğunluk bitmiş olacaktır. O zaman da başvurunuzu yapmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Lütfen diğer tüm atamalardan, bilgilerden, süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.